Doğum sonrası idrar kaçırma sorunuyla karşılaşmamak için alınabilecek önlemler nelerdir? Birinci derecede önemli olan fazla kiloların çabuk bir şekilde verilmesi çok faydalı olacaktır. Pelvik kas egzersizleri, karın kası egzersizleri, mesane egzersizleri gibi egzersizler hem doktorunuzdan hem fizyoterapistlerden kolayca öğrenilebilecek, ev ortamında yapılabilecek egzersizlerdir. 6 ila 8 hafta sonrasında kas egzersizi yapmakta fayda var. Daha öncesini tavsiye etmiyoruz. Öksürük ve kabızlık gibi şikayetler varsa bir an evvel bunların çözülmesi lazım. Bunlar artırır idrar kaçırmayı. Kafein içeren, sinir sistemini uyaran sıvılardan, enerji içeceklerinden uzak durmakta büyük fayda var. Antidepresan, antipsikotik dediğimiz ilaç grupları da bazen idrar kaçırma olayını artırmaktadır. Bunlara dikkat etmek engelleme açısından son derece önemlidir. Merak ettiğiniz soruları Canped sosyal medya kanallarından iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.